Herkese merhabalar, ismim Ufuk Ongun. Size bugün 350 bin lira bandında alınabilecek araçlarla alakalı bir video hazırladım. Geçmiş haftalarda 250 ve 300 bin bandında araçlar hazırlamış ve videolarını sizlerle paylaşmıştım. O videolar sizler tarafından çok sevildi. Bugün de 350 bin liralık alınabilecek araçlarla alakalı video hazırladım. Yaklaşık 7 tane aracımız var. Hepsine zaman ayırmaya çalışacağım için hızlı anlatacağım. Anlaşılmayan bir şey olursa bana sorularda sorabilirsiniz. Zaten birçok arabayla ilgili kanalımda detaylı anlatım videosu var. Şimdiden herkese iyi seyirler. Evet, ilk aracımız Ford Focus 3. Ford Focus 3 ile alakalı ben kanalımda detaylı bir video hazırlamıştım. Alınır mı? Alınırken nelere dikkat edilir? Kronik sorunlar nelerdir diye. Dolayısıyla daha fazla bilgi isterseniz Ford Focus 3'lerle alakalı kanalda ayrı bir videomuz var. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi aracımızı gelin birlikte inceleyelim. Aracımız 357.750 lira bandında sunulmuş. Araç 2013 model bir araç. 131.000 kilometrede, 131.000 kilometre dizel otomobil için iyi bir kilometre. Yaklaşık 9 yaşında bir otomobil baktığımızda bu kilometre çok abartılı bir kilometre değil. Yaklaşık olarak 15.000 kilometre yapsa zaten yılda 135.000 kilometreyi araba tamamlıyor. O da 15.000 kilometre iyi bir kilometre. Tabii ki servis bakımı değil mi, bunlar önemli. Kilometresinin orijinaline dikkat edilmesi gerekir. Kilometre orijinalliğiyle alakalı merak ettiklerinizde kanalda ayrı bir videoda anlattım. Uzun uzun oradan da o bilgiye ulaşabilirsiniz. Şimdi bir süre notlarına bakalım aracın neler var neler yok diye. Evet. Şöyle fotoğrafları büyütelim öncelikle. Şimdi ilk fotoğrafa baktığımız zaman incelerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Belki baktığımızda sahibinden com yazdığı için üzerinde dışarıdan yansımalı olduğu için renk çok fark edilmiyor ama aracın sol ön kapısının rengi daha açık duruyor. Bunun nedenini az sonra bakacağız. Bakalım onunla ilgili bilgi var mı? Lastikler parlatılmış ama benim dikkatimi çekti ki lastiklerin değişimi isteyebilir. Yani o parlaklık sadece dıştan görünen durumu. Şöyle yakından baktığınızda çatlaklar lastiklerde başlamış. Tamponda ufak tefek ezikleri var. Bu rengi severim ben. Beyazdan daha avantajlı. Bir de genellikle kahverengilerde krem kombinasyon oluyor araçlarda. Biraz daha elit ve içerisi daha ferah duruyor tercih edilecekse. Bu benim aradığım özelliklerden bir tanesi arabada. Biraz daha içinin ferah durması önemli. Uzun yolda her yerin simsiyah oluşu insanın bir yerden sonra içini karartabiliyor. Krem renk arabaya artı bir hava katıyor. Her zaman içinde artı değeri olan bir detaydır. Geçtik. Hadi hemen fotoğrafları gördük, okuyalım. Sol ön kapıyla ilgili bilgi var mı ona bakalım. Araç 6 Ocak 2014 tarihinde trafiğe çıkmış gibi ekstra bir detay vermişler. Yani 2013 model neticede. 131.000 kilometre servis bakımı. Servis bakımı en son servise neler yapılmış ona bakmak lazım. Çünkü 120 binden sonraki bütün araçlar için bunu söylüyorum. 5 yılı geçti, 120 bin kilometreye geçti. Genellikle bu arabaların kauçuk malzeme yıpranmaya başlar. Nedir kauçuk malzeme? Salıncak fişekleri, amortisör takozları gibi kauçuk, süngerimsi yapıdaki malzemeler yıpranmaya başlar ve bu yıpranan malzeme genellikle alt takıma ait parçalar olduğu için de alt takımdaki sorunlar yaşarsınız. Ayrıca bu bütün 120 bin, 110 bin, 130 bin, 100 bin bakımından sonraki arabalar için geçerli. Tek tek hepsini söylemeyeyim.
Disklerin durumu çok önemli. Balata tabii ki değişir ama balatanın maliyeti biraz daha ortalama düşük maliyetler kabul edilebilir maliyetlerken diskler her seferinde değişmediği için biraz daha ağır bakıma giren ve maliyeti daha yüksek parçalardır. Arabadan arabaya fiyat değiştirebilir. Siz bununla alakalı fiyat alabilirsiniz. Yani internete yazdığınızda, örnek veriyorum Ford Focus 3 disk dediğinizde farklı markaların, yan sanayi, orijinal markanın veya OEM dediğimiz muadil parçalarda aracın fiyatlandırmasını, yedek parça fiyatlarını görebilirsiniz. O detayı vermiş olalım. 6 ileri manuel 95 beygirlik versiyon, bir de 115 beygirliği var. 95 çok kötü değil. Yani 115'e illa ihtiyaç yok. Bu benim kanaatim. Tabii takdir sizin. Ama 95'likte yeterli olduğunu söyleyebilirim. Bir detay daha paylaşmışlar. Notları okumak çok önemli. Okuyup anlamak lazım. Acele etmemek lazım. Burada deniliyor ki mesela aracın muayenesi 12 Kasım 2022'ye kadar geçerli. Bu ne demek? 10 gün sonra muayenem var. Bilgin olsun demek. Bu detayı da paylaşmış olduk. Boyalarla alakalı bilgi verilmiş. Gayet güzel. Aracın ön iki kapısı sağ ön çamurlu boyalı denilmiş. Ön iki kapı boyalı, sol da ön kapı olduğu için rengini ayırmasının sebebini bulduk. Dolayısıyla böyle bir arabamız var. Klima, 6 ileri vites, hava yastığı gibi birçok özellikle yazılmış. Alınabilecek 350 bin bandında aile için en güzel arabalardan bir tanesi. Söylediğim gibi daha detaylı bilgi istiyorsunuz. Ben hızlı geçmek zorundayım. Farklı araçlarda geçeceğim. Benim kanalımda bununla alakalı bilgi bulabilirsiniz. Detaylı olarak Ford Focus'u incelemiştim. Şimdi Toyota Corolla'ya geçtik. Japon grubu sedan otomobillerin en başında gelen iki tane model vardır. Toyota Corolla ve Honda Civic. Biz ikisini de bugün incelemeye çalışacağız. Toyota Corolla ile alakalı da video çekmiştim. Orada detaylı bilgi bulabilirsiniz. Ben genellikle piyasada çok fazla satan, tutulan, bize çok fazla soru gelen arabalarla alakalı özel videolar hazırlıyorum. Toyota ile ilgili video hazırlamıştım. Aracımız 1.33. Ben performans aramıyorum. Benim için önemli olan az kilometre olsun. Biz işte evden okula, evden işe gideceğiz. Az kilometre yapacağız. Yani yüksek kilometre olmasın, beni yormasın mekaniği olarak diyenler için güzel bir alternatif. 53.000 kilometre gerçekten düşük bir kilometre. Çok fazla yol yapmamış. Ve ilk sahibinden satılık bir araba, yani kilometre kaygısının en asgari indiği arabalardan bir tanesi ve servis bakımlı bir araba olduğunu söyleyebilirim. O yüzden 350 bin bandında ideal otomobillerden bir tanesini buldum sizler için. Fotoğrafları büyütelim. Evet, motor kısmı çekmişler. Motor kısmındaki fotoğrafa neye dikkat edilir? Alıcılar hemen bakmanız gereken şey yedek su deposu görünürse antifrize bakılır. Fabrikasyon antifriz duruyor. Bu güzel bir şey. Şimdi bu arabanın burada ben antifrizi görmeseydim iki tane seçenek vardı. Ya bu araba acaba hararet mi gördü veya radyatörüm delindi veya işte LPG vardı arabada, LPG'ye bağlıyken kalorifer hortumlarında mı sorun oldu? Niçin bu arabada antifriz yok? 50 bin kilometrelik arabada antifriz olmaz mı diye düşünürdüm. Bakın antifriz var. Bu bizim için güzel bir avantaj. Geçtik. Yani arabayla alakalı bakımlı olduğunun ifade eden detaylardan bir tanesi. Şimdi fotoğrafa çok dikkatli baktığınızda kaput, çamurluk, renk yine farklı sırıtıyor. Bariz şekilde sırıtıyor. Çamurluğumuz koyu renk. Sağ çamurluk aynı şekilde yine sırıtıyor. Kapıyla yine farklı renk. Sol ön çamurluk baktığımız zaman kapılarla tutmuyor rengi.
Sağda da aynı şekilde arka çamurluk, ön çamurluk, kapılarla renk tutmuyor. Yani şimdi serviste yapılmış sanırım. Onunla ilgili detaylar var. Okuyayım size hemen. Ondan sonra değerlendirelim durumu. Aracın ilk sahibi olup araç büyüteceğim için satıyorum. Satma nedenini yazmışlar. Motor yürüyen hiçbir yerinde çalışmayan aksam sıkıntısı yoktur demiş. Zaten 50 bin arabada nasıl bir sıkıntı olabilir? Olmaması gerekir. Yedek anahtar kitapçıkları mevcuttur. Araç bakımları, kaza onarımları, bakımları ve kaza onarımı yetkili serviste yapılmış. Güzel, her şeyin kaydı var bu arabada. Tramer kaydı parça parça toplamda 19.000 lira topluyor. Büyük bir rakam mı? Parça parçası ve serviste yapılsa artık günümüzde büyük bir rakam değil. Zaten hani bu arabayı 380 bin liraya boyasızını, orijinalini almak mı? 390 bin lira boyası orijinalini almak mı? Yoksa böyle serviste yapılan hasarların belli olduğu ve kilometresi düşük 350 bin liraya almak mı derseniz, hani 19 bin lira hasar kaydı olsun, ben 30-40 bin lira az bedel ödemeyi mantık olarak bu araba için uygun görürüm. Hani burada da kazalar, hasarlar, hasar kaydı olmayan arabanın ayrımında neye göre nasıl yapıldığına dair örnekleme olsun. Güzel bir araba örneği oldu. Servis onarımlı olduğu için ön tampon sağ ön çamurluk değişen, arka tampon sağ arka çamurluk boyalıdır. Yani bu boyalar zaten renk tutmamış. Yani yetkili servisin renk tutturaması bence skandal. Yani elindeki bütün fabrika boya kodları varken bunu nasıl yapamıyorsun, nasıl beceremiyorsun? Becerememişsiniz. Yani elimdeki bir araba yamalı yamalı şekilde duruyor. Tekrar hatta açayım fotoğrafı görün. Yani şimdi 50 bin kilometredeki bir arabayı yakışan bir boya işi değil bu. Ya maalesef değil. Arabayı ne hale getirmişler. Bu da bir eleştiri olarak, yerinde bir eleştiri olarak burada kalsın. Ama araba güzel. Söylediğim gibi çok fazla şehir dışına çıkmayan, performans aramayan, kuvvetli motor istemeyen insan için çok ideal bir araba olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi tamamen tarzı farklı bir arabaya geçtik. Segmenti aynı Toyota ile ama tarzı farklı bir araba. Neden tarzı farklı? Toyota daha yumuşak, daha konfora yönelik bir araba üretmişken Corolla'da Hyundai daha agresif, daha sert bir araba üretmiş. Hem motor özelliklerinden başlayalım ayrıştırmaya. Biri 100 beygir 1.33 motor varken diğerinde 1.6 128 beygirlik motor var. Tork kuvveti inanılmaz fazla, agresif bir araba. Toyota'nın amortisör yapısı biraz daha yumuşakken Hyundai'de amortisör yapısı daha sert. Yani kullanıcı karakterleri tamamen farklı insanlara hitap eden iki otomobil. Bu otomobilleri kıyaslarken bunlara da bakmak lazım. Sizin öncelikleriniz, kullanım konforunuz, bunu önemsiyorsanız veya hani bütçenizin yanında bunları da arıyorsanız bu iki detayı da değerlendirmek lazım. Karakteristikleri farklı arabalar. 128 beygirlik gerçekten kuvvetli bir araba. Hatta 2015 yılında dünyanın en kuvvetli 1.6 136 yani 1.6 dizel hacimli, yani 1.6 hacimli motorunu Opel biz yaptık diye gururla şey çıkarmıştı. 1.6 136 beygirlik motoru çıkarmıştı. Sonrasında Renault da aynı motoru çıkardı. R9 kodlu motoru çıkardı. Nissan X-Ray, Nissan Qashqai ve W205 kasa Mercedes'te kullanılan problemli, parantezde problemli motordur. Onun çıkardılar. Yani 136 beygirlik 100 kW'lık 1.6 motorlar çıktı ama bunun başını Opel çekti. Opel burada bu planlamayı veya bu reklamasyonu yaparken de en büyük rakibi Hyundai'di. Hyundai'de çünkü 128 beygir onlar üzerine koyarak geldiler.
Sonra zaten Hyundai'da 136 beygirlik motor yaptı ve Hyundai 1.6 136 beygirlik motoru içerisinde en başarılı, en sorunsuz motora sahip olma özelliğini sağlıyor. Tamam, belki Opel daha öncesinde getirdi o motoru ama bu konuda turbo uyumu, enjektör uyumu, mekaniksel ve kronik olarak problemlerin daha az çıkması nedeniyle bence 1.6'daki dünyadaki ilk motor belki Opel Astra'nın kullandığı motor olabilir ama en başarılı motor Hyundai'nin motorudur. Bunu binlerce ekspersini yapmış, yani binlerce aracın ekspersini yapmış birisi olarak rahatlıkla tecrübeme istinaden konuşuyorum. Parantez içinde ek bilgi olarak bulunsun. Araca geçtik. Araç 2014 model, Mod Plus diye yazılmış. Bakımları yapılmış. Emme manifold temizliği, EGR temizliği sökülerek yapıldı. Demek ki siyah duman problemi vardı. Çekiş düşüklüğü vardı arabada. Yeni değiştirmiş aküsü. Garantisi devam ediyormuş gibi 103.000 kilometredeymiş. Çok yakın bir arkadaşını almış falan filan. Eksper yine sokmuş, size sokun diyor. 2,5 parça boya var denilmiş. Hayırlısı olsun anla şey değil. Sıkıntılı bir araba değil gördüğüm kadarıyla. Şöyle fotoğraflarını büyütüp bakalım. Şimdi fotoğrafları büyütüp baktığımız zaman ilk dikkatimi çeken sol arka stopta bir solma var. O detaya geliriz. Araç yine krem, kahve krem kombinasyonu var arabada. O yıllarda moda olan tasarımlardan bir tanesiydi. Yani döşemelere kılıf takmışlar. Onun için görünmüyor ama genel olarak kahve krem kombinasyonu olan bir araba. Burada vize kilometreleri sıralı. Vize kilometrelerinde herhangi bir problem yok. Yalnız dikkat etmemiz gereken bir şey, rakamsal sıralamaya dikkat etmiyorum. Rakamsal sıralamada karışıklık var. Nedir? 53 binden sonra 94 mi sonra 85 mi oluyor? A kilometre düşürmüş diyebiliyorsunuz. Değil. Yıllara bakmak lazım. PTT bunu tarihini karışık gönderebiliyor. Neye göre bu hata yapıyor bilmiyorum ama karışık gönderebiliyor. Tarihe bakacak olursak 2014, 2016, 2017, 2021, 2019 diye karışık geliyor tarihler. Normalde nedir? 17'den sonra 19 sonra 21 olması gerekir. Peki şöyle şeye bir dikkat edelim. 2016'dan sonra 2017'de bir yıl dolmadan neden vizeye girmiş? O da detaylardan bir tanesi. Bunun bir nedeni olabilir. O da şu. Yani öncelikle 684 km neden girdiğini açıklayayım. 684 km araba vizeye girmiş. Bunun bence en büyük sebebi bu kadar düşük kilometre girmesi. Renk değişimi de yok. Plaka değişimi de yok. Taksi olma ihtimali yok. Dizel araba LPG takılma ihtimali yok. Neden vizeye girmiştir? Engelli aracı olarak daha öncesinde kullanıldıysa engelli aracı olduğu için düşük kilometrede, yani aparat takıldıktan sonra vizeye sokma gibi bir durum söz konusu olabilir. Neden arabanın daha yeni alınmışken vizeye sokuluyor soru işaretini bu şekilde gidermeye çalışmış olalım. Alternatiflerden bir tanesi bu. Engelli aracı olarak kullanılmış olabilir. Devam edelim. En son kilometreye bakmıştık. Kilometrede problem yoktu. Şimdi aracın arkasına baktığımız zaman araçta park sensörü var. Sanki sonradan takılmış gibi duruyor. Bir de baktığımızda sağ sol stopun rengi birbirini tutmuyor. Şimdi bu stop renkleri tutmadığı zaman insanlar neye göre bakacaklar? Aa, sağ stop daha canlı, daha renkli duruyor. Sol stop solmuş, demek ki sağ stop yenilenmiş. Bak yeni ki parıl parıl duruyor. Değil. Sağ stop orijinal, sol stop yan sanayi.
Normalde arabaların orijinal stoplarında kolay kolay solma olmaz. İnanılmaz yani 20-30 yaşında olmadıktan sonra solmaz kolay kolay. Aşırı deniz kenarında güneşte kalmadıktan sonra solmaz. Sola bakacak olursak solma var. Bunun da sebebi yan sanayi takılmış. Bundan 3-4 sene evvel yan sanayi takılmış. Ondan sonra da yan sanayi takıldığı için erken solmamış. Orijinal ve yan sanayi parçanın da farkını bu şekilde size göstermiş olalım. Zaten boyalarla alakalı bilgi veriyorlar. Sol marşpiyer, arka tampon ve bir karış depo kapağının üstüdür boyalı olan yerler demiş. Depo kapağı burası, depo kapağının üstü bu bölge, burası stop. Stopun değiştiğini de bu şekilde anlatmış olalım. Hem ilanı inceledim hem de Hyundai Accent ile ilgili bilgi vermeye çalıştım. En gaddar, en sağlam motorlardan bir tanesi dedik, özetledik ve bitirdik. Şimdi Japon grubuna girdik. Toyota'yı inceledik. Honda Civic dedik. Honda Civic FD6 kasa ülkemizde çok tutulan arabalardan bir tanesi. Ben FD6 kasa özel video yapmıştım. Orada kronik sorunlardan bahsettim. Yine kanalımızda bulabilirsiniz. Ford Focus 3. Şimdiye kadar anlattıklarım Toyota Corolla, E140, E150 kasa ve FD6 kasa Honda Civic ile ilgili ayrı ayrı videolarımız var. Orada detaylı anlatımlar var. O yüzden hızlı geçiyorum. Orada detayı bulabilirsiniz. Şimdi araba 2011 model. Direkt olarak Toyota Corolla'nın rakibi. Toyota Corolla kaç modelde? 2012 modelde 1.33 motordu. Bu araba 1.6 motorlu. Biraz daha şehir dışında hızlarda, performansta, çekişte daha avantajlı olarak görünüyor, karşımıza çıkıyor. Yine yumuşak yapısı, yine sessiz motor yapısı ve yine sağlam olan arabalardan bir tanesi. Tek farkı biri 53 binde, biri 169 binde, ortalama 3 katından fazla kilometresi yüksek. Yani 3 tur atmış Toyota'ya göre. Kilometre farkı var ama güzel arabalardan bir tanesi. Özellik donanım da iyi. VSA'lı, yani anti patinaj sistemi, far yıkama, yol bilgisayarı, hız sabitleyici gibi özellikleri var arabanın. Dikkat edilmesi gerekenlerden bir tanesi, güzel bir şekilde arabanın ekspertiz raporu konmuş. Bize de aydınlatıyor. Zaten ben biraz daha böyle ne olduğu belli anlatılan arabaları size seçmeye çalışıyorum örnek olarak verirken. Sol arka çamurluk değişmiş. Bagaj kapağı ile ilgili sökme takma yazmışlar. Bagaj kapağı söküp takılmış. Şimdi arka çamurluklar değiştiği zaman iki tane detay var. Arka çamurluk değiştiği zaman diyelim ki yandan sürttü araba, çamurluğun değişmesi gerekti. Bagaj kapağını arabanın modeline göre bu değişkenlik gösterebilir. Bagaj kapağı söküldüğü durumda oluyor ki arka çamurluklar rahat çalışsınlar. Bu birinci detay. İkinci detay da çıkma takılmış olabilir bagaj kapağı. Arkadan çamurluk katlandığında bagajda hasar almış olabilir. Bilginiz olsun. Sökme takmayı burada bagaj kapağının sökme takması iki sebepten ötürü olur. Hiçbir kazası yokken de arka çamurlukta rahat çalışmak için sökebilir veya arabada gerçekten bir problem olmuştur, çıkma olarak takılmış, o yüzden sökmüş olabilirler. Tabii buradaki artık kazan oluş şekli, geçmiş hasar kayıtlarındaki raporu ve ekspertin yorumu tespiti çok önemli. Böyle bir detay var bagajla alakalı. Yine renk kahverengi gri tonlamada bir renk. Sol ön kapı baktığımız zaman güneşi daha canlı alıyor ama diğer renkler daha mat alıyor. Arkaya doğru matlaşma var. Şimdi ona bakacağız. Neden olduğuna. İçi krem, yine krem kombinasyon, kadife yumuşak koltuklar, oturması konforlu bir araç. Genel olarak içi de iyi durumda. Dijital kliması var. Şurada biraz deformasyon var kalorifer peteğinde. Gördüğüm detaylardan bir tanesi.
Boya kaporta durumuyla alakalı zaten sol arka kapı boyalı, sol arka çamurluk değişikliyor. Sol ön çamurluk, sol ön kapı orijinal. Orijinal olduğu için renkler daha farklı. Sonradan boyanan için daha farklı. Tam tersi de olabilirdi. Bazen orijinalde koyu renk, sonradan boyanan açık renk oluyor ama genelde de bu gri arabalarda koyu renk atılıyor sonradan boyananlarda. Böyle bir durum var. Evet, bunu da kısaca anlatmış olduk. Honda Civic'te kendi 350.000 bandında FD6 kasada hele 2011 model iyi bir örnektir. Her türlü özellikle yazılmış. Çok ciddi bir tramer kaydı yoksa onunla ilgili bilgi verilmemiş. Tramer kaydı yoksa bu araçta tercih edilebilecek araçlardan bir tanesi. Arka çamurun değişmesi gibi bir detay var. Eğer arka çamurun değişmesi şasi kısmına zarar vermiyorsa, arka dingili arabanın yürüyene zarar vermiyorsa, hava yastığını açtırıp ağır bir hasar kaydı işletmediyse olabilecek kusurlardan bir tanesidir. Çok sevilmez, tercih edilmez. Yani bir kapı saçı değişmesi kadar masum bir olay değildir ama hani alınmayacak kadar da olumsuz bir durum değil. Kazanın oluş biçimi önemli. Arka çamurluk değişen arabalarla ilgili kısaca bir ek bilgi olarak bunu da aktarmış oldum. Hızlıca Japon grubu devam ediyoruz. Akıllara pek gelmeyen ama güzel arabalardan bir tanesi nedir? Mazda grubu. Mazda serisi. 3 serisi bir araba var elimizde. 2010 model bir araba. 127.000 kilometre. Diğer arabalarla yine uyumlu kilometre, uyumlu yaş aralığında, uyumlu fiyat olarak uyumlu bir araba. Bu arabayla ilgili bilgi vereceğim. Mazda bizim ülkemizde 90'lı yıllarda çok hızlı ve giriş yaptığında herkesi şaşırtacak lüks ve konfora sahip inanılmaz iyi bir Japon arabasıydı. Bence o dönemdeki Toyota'dan da ülkemizdeki Honda'dan da aşırı üstün, aşırı üstün özellikle sahip bir arabaydı ve çok sevildi. Yani 323, 626, 929 acayip sattı. Hatta 323'ün pop-up kapakları açılıp kapanan hatchback modeli vardı. Çocukken hayranlıkla o farların açılmasını hayranlıkla izliyorduk. 626'ya geldiğinizde 626'nın içerisinde klima var. Tamam, güzel bir özellik ama daha da enteresan olanı o kalorifer peteklerin yönlendirme tuşu vardı. Basıyorsunuz, onlar ev kliması gibi, split klima gibi yönleniyordu sağa sola. Bunlar çok acayip özelliklerdi o yıllarda. Ama bu durumu 90'ların ikinci yarısında Mazda koruyamadı. Yeni model getiremedi. Getirdiği modeller bu kadar iddialı olmadı ve akıllardan yavaş yavaş silindi. O dönem Honda bastırdı. Toyota yeni modeller çıkartınca Mazda biraz geri planda kaldı. Algı olarak müşteri tarafından tercih edilen bir araç değil. Genellikle Mazda'yı bilen adam Mazda'yı alıyor. Ama bu Mazda kötü olduğu anlamına gelmez. Üzerinde 1.6 105 beygirlik motor var baktığımızda. Performans olarak 105 beygire göre yeterli bir araba. Öyle çekişle ilgili problem hissettirmiyor. Özellikle şöyle bakalım. Sahibi demiş ki 2016 yılında ben bu aracı aldım. Yani 6 yaşındayken 33.000 kilometre emekli bir öğretmenden satın aldım. Yani burada diyor ki ben aslında arabayı çok temiz birinden aldım diye burada hani arabanın geçmişine temiz olduğuna dair bilgiyi bize anlatmak istemiş. Bu benim ikinci Mazda'm demiş. Şaşırmadık. Tahmin ettiğimiz bir konuydu. Tüm bakımları 10.000 kilometre bir yaptırmış. Aldığımdaki boyalarla ilgili bilgi vermiş. Çok ciddi bir boya kusuru olan araba değil. Ön tamponda boya çatlaklı çizikler var. Boyanması gerekiyor demiş. Çok dürüst bir şekilde bilgi vermiş tampondaki çatlağa kadar. Şimdi gelin fotoğraflara bakalım. Şöyle fotoğraflara baktığımız zaman Evet. Kapıdaki çiziye kadar ki paslarıyla çıkabilecek bir şey, onu bile çekmiş, koymuşlar fotoğraflarda. Koltukla ilgili ufak deformasyonu çekmişler. Göğüslükle alakalı bilgi hemen aktarayım. Bu kronik problem genellikle karşılaşılıyor ki süngerinde bir deformasyon oluyor. Kaplanabilir ama kaplandığı zaman kafada soru işareti. Acaba airbag kaplandı, hasar var diye insanlar bunu düşünebilirler. Kaplanmadan fotoğraf çekmekte fayda var eğer böyle bir durumda karşılaşıyorsunuz. Bunun haricinde gördüğünüz gibi kusurları yakından çekmeye çalışmışlar. Arabada koltuk ısıtma özellikleri var. Ön cam rezistansı var. Ön cam rezistansı, koltuk ısıtmaları gibi özellikler var. Radyo, fonksiyonel radyo tuşları. Araba dolu bir araba. Yani sahip olduğu segmente göre gayet başarılı bir otomobil. Sürekli arabanın kusurlarını çekmeye çalışmışlar. Yani dürüst bir satıcı, böyle bir satıcıdan araba alınabilir bu arada. Onu da bahsedelim yeri gelmişken. Evet, göğüsle alakalı kronik sorun olarak bilgisi verilmiş burada. LPG takılmış araca. Kör nokta uyarı sistemi var. Kör nokta uyarı sistemi, ön koltuk ısıtma, ön cam ısıtması gibi özellikleri farklı arabalar alabilmek için hani C segmentte bunları alma şansınız yok. Daha yüksek modellerde, daha üst segment araçlarda bu özellikleri kavuşturabiliyorsunuz. Mazda bu konuda çok cömert davranıyor. Mazda'nın da belki de tercih edilmesi nedenlerinden bir tanesi budur. 1.6 motoru, 105 beygirlik motoru başarılı tercih edilebilir arabalardan bir tanesidir. Japon grubunda kolay kolay problem çıkarmaz. Daha öncesinde zaten bununla ilgili çok fazla sosyal medyada paylaşım yapıldı. Aslında yapılan İngiltere'de bir araştırmaydı ama Mazda en az sorun çıkaran otomobiller listesinde birinci sıradaydı. Bir numaralı sıradaydı. Mazda'nın da güzel özelliklerinden bir tanesi. Şimdiye kadar hep genellikle sedan yapıda biraz daha geniş otomobilleri inceledik. Mazda'da biraz olayı küçülttük. Şimdi yine C segment hatchback'te bir devam edelim. Opel Astra. Opel Astra incelemeye gerek yok. Bununla ilgili zaten herkes genel olarak bilgi sahibi, bilinen bir araba. Hani Mazda kadar az bilinen bir araba değil belki ama neden koyduk biz bu arabayı? Çok fazla geliyor. Bir de çok fazla ekspertize geliyor ve bu konuda insanları bilgilendirmek istedik ki daha önce zaten Astra J kasa ile alakalı ben video çekmiştim. Burada Astra J kasanın artılarını, eksilerini, dizel motorda, benzinli motorda nelere dikkat edeceğine dair çok kapsamlı bir videomuz var. Kanalımızda o videoya ulaşıp alınır mı, alınmaz mı, alırken nelere dikkat edilir detayları orada rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Bizim aracımız Astra J kasa 2011 yılı ilk çıkan seri. Yani 2010-2011 sonrası çıktı. Hatta Astra H kasa o kadar çok tutuldu ki, sevildi ki Astra H kasa, yani bir önceki kasası devam ederken 2012'ye kadar bir yandan da bu arabayı üretmeye devam ettiler. Çok başarılı bir tasarım var bence. Çok hoş duruyor. Şu yandaki görünümü özellikle çok iyi arabanın. Şöyle baktığımız zaman renk durumu, arabanın genel durumu, işte öyle bir garaja konma durumu var. Arabamız çok bakımlı garaj arabasıları gibi. Sürekli kapı önünde fotoğraflar çekilmiş. Şöyle bir hemen bakalım. Şurada antifriz durumu önemli arabanın. Yedek su deposu önemli. Yani sanki daha öncesinde soğutma ile alakalı problem yaratmış gibi bir izlenim var yedek su deposunda. Buradan tabii bu kadar rahat bakarak anlaşmak doğru değil. Fakat 1.6 Ecotec motora sahipse böyle bir riskimiz var. Yakından incelemek lazım. Bundan bahsetmiş oldum.
Evet, fotoğrafları gördük, fikir sahibi olduk. Şöyle bakalım. 120 bin kilometrede ağır bakımları yapılmış. Ne ağır bakım yapıldı? 15 Ekim 2022'de satılacak araba, bunu sormak lazım. Sonuçta satacaksınız ve 15 Ekim 2022'de ağır bakımı yapıyorsunuz. Ne yaptınız? Bunu merak ettik ve sormak isteriz bu arabayı alırken. 4 cam otomatik ısı sabitleyici, yağmur sensörü gibi bir takım donanım özellikleri var. Donanım olarak yeterli bir araba. Elektrik el freni kadar var arabada. Hasar kaydı parça parça 8.000 lira olarak görünüyormuş. 3 parça yüzeysel boya varmış gibi de notumuz var. Çok da boyalar öyle kendini belli etmiyor açıkçası. Rahatsız edici boyutta durmuyor en azından, onu söyleyeyim. Sağ yanlamış boyaları. Sağ yandan da arabanın çok fazla açıkçası bir fotoğrafı yok. Hep soldan çekmişler. Bu ne anlama geliyor? Bu arabanın bir şöyle sağ yanı var mı? Pek yok. Sağ yanı konmamış arabanın. Bu arabanın sağ yanından fotoğrafını isteyelim. Sağ yanında boyalar var. Acaba böyle bir renk ayırma sıkıntısı var mı? Fotoğrafta çıkar. Böyle bir araba alırken boyaların olduğu yönle alakalı fotoğraf paylaşılmadıysa orada ilgili mutlaka fotoğraf isteyelim. Bu güzel bir tüyo olarak aklınızın bir kenarında bulunsun. Yine 120 bin bakımlarında alt takımın durumu önemli. İlk başta söylediğim şey bu araba için de geçerli. Güzel bir arabadır. Sadece motoruna çok dikkat etmek gerekir. Hastayla alakalı söyleyebileceklerim bu kadar. Evet, şimdi son arabamıza geçtik. B segment bir otomobil. Normalde B segment otomobili koymak istemiyorum. Zaten diğerleri farklı bir segmentte. Ama neden koydum? Şanzıman için bunu. Şanzımanı kısaca bir değerlendirmek için ben bu çalışmaya girdim. Bu arabaya ondan yer verdim. 2016 model 350 bin bandında alınabilecek dizel otomatik araçlardan bir tanesi nedir? Peugeot 208 1.6 motor ki 1.6 motor 92 beygir. Bu arabaya göre kuvvetli motor aslında. Çekişle alakalı, performansla alakalı olumsuzluk yaratmaz. B segmente göre çok kuvvetli motorlardan bir tanesi. Yalnız şanzımanı biraz sıkıntılı, problemli. Kullanım keyfi vermiyor. Bununla alakalı zaten çok fazla forumlarda eleştiri var. Hatta arabanın eski ilk üretildiği zamandaki yol testine çıkan deneyimli pilotlar, kullanıcılar tarafından yapılan açıklamalarda da şanzıman gerçekten çok sıkıcı, keyifsiz, rahatsız denilebilen bir araba. Nedir bu şanzımanımız? Bu şanzıman otomatikleştirilmiş manuel şanzıman. Yani bizim adımıza vitesi değiştiren ayrı bir robot var içeride. Zaten bütün hepsi aynı şekilde kullanım keyfi tam otomatik şanzıman gibi olmayan araçlar ama bu arabanın problemi çok erken zamanlarda şu şanzıman kolunu görüyorsanız, şu vites topuzunu görüyorsanız mutlaka bu araba otomatikleştirilmiş manuel şanzımandır. Peugeot için konuşuyorum. Çok böyle kullanım keyfi yok tamam ama bir de problem çıkarma olasılığı oranı yüksek bir araba. 20 bin 30 bin kilometreden sonra bu arabaların şanzımanını aldığınızda bize isterseniz bize getir. Biz İzmir'dekiler için konuşuyorum. Ekspertiz alakalı. Biz bakalım, isterseniz siz bakın diye bu konuyu anlatıyorum. Bindiğinizde kalkışlarda titreme, silkeleme. Yani inanılmaz bir titreme görüyorsunuz. Baskı balata ile alakalı bir problemdir bu. Dediğim gibi bizim manuel arabalarda da baskı balata nasıl sistem varsa bu arabada aynı sistem var. Bunlardaki yıpranma sebebi şuymuş. Siz ışıkta bekliyorsanız N'ye atacakmışsınız. Normalde nasıl siz mesela birinci viteste beklerken boşa atıp arabayı öyle beklersiniz. Sürekli ayağınızı debriyaj tutarsanız debriyaj yorulur ve çabuk sertleşir, silkeleme yapar ya.
Burada da aynı sistem, aynı mantık ilerliyormuş fakat bu insanlar tarafından, yani otomotiv kullanıcılar tarafından bu detay bilinmedi veya çok fazla paylaşılmadı veya çok fazla uyulmadığı için bu arabalar 20, 30 bin, 40 bin, 50 bin kilometrelerden sonra bu silkeleme problemleri çıkabiliyor, bu sorunlar çıkabiliyor. Bununla alakalı da kavrama genellikle değişiyor. Yani baskı balata değişimine gidiliyor. Onunla ilgili olarak böyle bir çalışma yapıyor. Yani şanzımanları biraz keyifsiz arabalar. Bir Peugeot 208 alıyorsunuz. Her şey yolunda. F1 vitesler, işte double ekran, 350 bin lira bandında 1.6 güzel kuvvetli motor, çekişle alakalı problem yok. Uzun yolda gayet keyifli. Park sensörü, ESP, Eco modu gibi birçok donanım var. Hani arabayla ilgili de bilgileri verelim. Dışarıda da gayet hoş duran bir araba. B segmentte çok ideal arabalardan bir tanesi. Evet. Bütün donanım özellikleri bakın çekilmiş burada görüyorsunuz. Ama dediğim gibi şanzıman olayı önemli bir detay. Burada kısaca şanzımana değinmiş olalım. Benim aktaracaklarım bu kadar. Elimden gelince hızlı anlatmaya çalıştım ama her detaya girdiğim için arabalarda biraz video uzadı. Yine de es geçtiğim bir detay varsa bana videonun altındaki yorumlarda ulaşabilirsiniz. Şimdiden herkese iyi seyirler. Ben sizler için zaman ayırdım. Elimden gelince anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Siz de faydalı görürsünüz. Kanalıma abone olursanız, yorumla beni desteklerseniz sevinirim. Teşekkürler.